Yoğun istek üzerine Ankara'daki depremler ve fay hatları. Merkez üssü Ankara olan en yüksek deprem iki bin yedi yılında beş nokta yedi şiddetinde Bala sınırları içerisinde olmuş. Kandilli Rasathanesi kayıtlarına göre Şereflikoçhisar bir, Yenimahalle bir, Kahramankazan bir, Nallıhan bir, Çubuk iki, Altındağ iki, Akyurt iki, Beypazarı iki, Polatlı iki, Gölbaşı iki, Haymana dört, Kalecik beş ve en çok da Bala'da yirmi bir tane deprem kaydı görünüyor. Çamlıdere, Güdül, Ayaş, Sincan, Etimesgut, Çankaya, Keçiören, Elmadağ, Evren ilçelerinde hiç deprem kaydı yok. Bu arada ben Kızılcahamam'da öğretmenim. Kızılcahamam'da da deprem kaydı gözükmüyor. Fakat yakınında bir fay görünüyor. Ankara'da Şereflikoçhisar ve Kalecik'te fay hattı var. Koçhisar'daki fay hattı Tuz Gölü'nün dibindeki D yedi yüz elli karayolunun tam altından Koçhisar merkeze kadar gidiyor. Daha sonra Aksaray merkezden geçip Niğde'nin kuzeybatısına kadar devam ediyor. otuz dokuz artı yüz on yedi kilometrelik iki parça fay hattı var. İkinci fay hattı ise Kalecik'te bulunan Kızılırmak Köprüsü'nün dört kilometre batısından başlıyor. Kalecik merkezini bir kilometre mesafeyle geçip Çankırı sınırına kadar gidiyor. otuz sekiz kilometrelik bir fay hattı. Son olarak bir tane de Kızılcahamam'a otuz beş kilometre mesafede fay